Merhaba arkadaşlar. Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Wowstick şarjlı tornavidayı
Evet. Kutumuzu açtık. Evet, bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler demişler. <laughs> Evet. Birazcık deform olmuş ama herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Evet. Evet, görüldüğü üzere Wowstick bir F Plus altmış dokuz in bir dedi, yani altmış dokuz parçadan oluşan bir ürün. Evet, burada e, ürünün görünüş halini koyulmuş dışarıdan. Evet, kutumuzu açıyoruz. Evet, bir adet. Evet, çok güzel kutulanmış. Hepsi iç içe. Enteresan şekilde hiç bu kadar güzel kutulanan bir ürünle daha karşılaşmamıştım. Evet. Bunlar çabuk kullanım kılavuzu. Evet. Öncelikle en büyük kutudan başlayalım. Vay. Evet, e, mıknatıslı taşıma kılıfı. Çok güzel tasarlanmış. İki adet girebileceğim.
Evet. Ufak vidaların bulunduğu küçük bir kavanoz. Çok hoş görünüyor. Şarj etmemiz için micro U S B kablo. Bu telefonların ekranlarını, kapaklarını ve çeşitli düz materyallere vakumla yapıştırıp sökmeye yarayan bir vantuz. Bu telefonların veya herhangi bir ürünün pena dediğimiz kenarından vidaları açtıktan sonra açmak için bir ürün. Bu görüyor musunuz? Tam olarak görüyor musunuz bilmiyorum. Magnetize ve demagnetize. Yani bu iç kısma birazdan zaten göstereceğim size. Bu, e, metal kısmı bu iç kısma değdirdiğimizde manyetiklik kazanıyor ve çeşitli, e, metalleri, vidaları, pulları ucuna tutuyor. Şu kısımsa demagnetize dediği, yani manyetikliğin kaybedilmesi için sürülen kısım. Buraya da sürdüğünüzde manyetikliği kaybediyor. Bunu birazdan deneyeceğiz. Evet. Bu zarf gibi bir şey varmış. Hmm. Evet. Screw pad. Evet, bu da söktüğümüz şeylerin kaybolmaması için üstüne bıraktığımız küçük pad. Evet, bu Wowstick'in kendisi. Evet, gördüğünüz gibi sökerken kullanmamız için, daha iyi görmemiz için ufak ledler takılmış. Bu ileriye, bu da geriye doğru çalışıyor. Bu kısımda görmüş olduğunuz şarj kısmımız, micro U S B'mizi buraya koyuyoruz. Gayet başarılı, gayet güzel bir ürün. Evet.
Evet, bu da Wowstick'imizi dik durması için taktığımız kısım. Evet, epey ağır. Şu şekilde takıyoruz. Alt tarafta sanırım kaymaz bir kısım. Evet, şu şekilde takıyoruz. Dik bir şekilde duruyor. Evet, diğer aksesuarlarımıza devam ediyoruz. Evet. Ee, içerisinde birçok uç var. Beraber ucuna takıp da kullanabilmemiz için. Çok güzel tasarlanmış, çok pratik şekilde kullanıma uygun. Hepsi bir arada duruyor. Çok güzel. İnşallah bunları ileride kaybetmeyiz. Bunlar da aynı. altmış dokuz parça demiştik ya. Ee, onlardan bahsediyor. Her bir ucun üzerinde ne şekilde olduğu yazıyor. Evet. bir, iki ve üçüncü kısım. bir ve ikide yirmişer adet. Üçüncüde ise on altı adet var. Evet. Hemen deneyelim bir tanesini. Evet. Gördüğünüz gibi içerisinde plastik sonuna kadar gittiği için rahatça çıkarıp kullanmamıza yarıyor. Bunlar alyan başlığı. Bunlar düz tornavida başlığı. Evet. Şu da yıldız tornavida başlığı. Evet, şunlardan bir tane metal deneyelim. Evet, biraz önce size şundan bahsetmiştim. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Bu pedimiz de mıknatıs şeklinde, yani buraya koyduğumuz ürünlerin düşmemesi için çok iyi düşünülmüş. Fakat normalde bunun çekmemesi gerekiyor. Şuradan bahsetmiştim size. Buraya sürdüğümüzde mıknatıslığının, manyetikliğinin gittiğini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi artık almıyor. Tekrar bunu buraya manyetik kısmına sürdüğümüzde ise tekrardan manyetiklik kazanıyor. Yani bunu da o şekilde size açıklamış gördük. Şimdi e, şundan bahsetmek istiyorum. Gücü Tabii ki çok yüksek olmayacaktır. Gerçi gayet güçlü ama bu daha çok hassas işlerde kullanmak için elektronik parçalarda, cep telefonu tamirinde, ufak şeylerin tamirinde hassas olarak kullanılan bir şey. Yani çok e, büyük şeylerde kullanma uygun değil. Fakat gerçekten çok pratik şekilde, çok iyi düşünülerek tasarlanmış bir ürün. Benim çok hoşuma gitti. Herkese tavsiye ediyorum. Üstelik bunların pratik şekilde hazırlanması, alıp cebinize koyup istediğiniz yere taşımasına olanak sağlıyor. Evet. Taşıma kabından bahsetmiştik. Bir tarafına şarjlı tornavidamız gereken, bir tarafı da sık kullandığımız uçları koyup yanımızda bunu cebimize alıp taşıyabiliyoruz. O kadar şık tasarlanmış ki ben hiç bu kadar şık bir tasarım, hiçbir bu kadar e, güzel bir görünüm beklemiyordum. İnşallah bunları kaybetmeyiz. Gerektiği gibi kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, en yakınımda bu uzaktan kumandayı bulabildim. Bu tripodumun uzaktan kumandası. Tabii hepsini açmayacağım denemek için. Şurada gördüğünüz üzere yıldız bir uç var. Evet, burada gördüğünüz gibi üzerlerindeki nelerin olduğu, işte düz tornavidalar çizgi şeklinde, yıldız tornavidalar artı şeklinde, alyanların başları gayet güzel resmedilmiş. Open denilen yerden açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi boy boy. Evet. Evet. Ön tarafa, yani uca yakın kısma baktığımızda sıkma yönünde, geri kısma baktığımızda sökme yönünde dönüyor. Evet. Oturttuk. Evet. Gördüğünüz gibi ışığıyla görmemizi sağlıyor. Çok pratik bir ürün. Benim çok hoşuma gitti. Üstelik sıkma konusunda ben biraz kontrolsüz şekilde sıktığım için arkadaşlarım ve çevremdekiler hep çok fazla sıktığımı söylüyorlar. Bu yeterince sıktıktan sonra duruyor. Bu güzelliği de var. Diğer şeyleri kırmamış, dökmemiş oluyorsunuz. Evet, görüldüğü üzere Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Benim çok hoşuma gitti. Hiç bu kadar güzel bir ürün beklemiyordum. Çok daha basit bir ürün bekliyordum. Xiaomi gerçekten çok güzel şeyler üretmeye başladı. Ee, insan ister istemez nereye gidiyor bu Xiaomi demek istiyor.
Evet arkadaşlar, bugün e, sizlerle beraber Xiaomi Wowstick şarjlı tornavidayı inceledik. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok kullanışlı bir ürün. Ee, yani hepinize tavsiye ederim. Ee, Türkiye'de beş yüz elli altı yüz lira civarında iken ben bunu Banggood'dan e, otuz dolara aldım. Yani yaklaşık e, gümrük vergileriyle falan beraber iki yüz elli T L'ye falan denk geldi. Ben çok memnun kaldım. Çok güzel bir ürün. Her birinize tavsiye ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, umarım sizlere faydalı olmuştur. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan bütün sorulara cevap vermeye hazırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.